Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben biraz kötüydüm. Ee, birkaç gündür hasta olduğum için size kameralı videolar çekemedim. Yatağımdan off stream oynadığım oyunları çektim. Kusuruma bakmayın bu, hani bunun için e, size böyle hani e, hani kaliteli içerik sunmaya çalışıyoruz ama e, biz de insanız sonuçta, yani işten gelip video çekiyoruz falan filan. Hani zamanımızı gerçekten dinlenmeye pek ayıramıyoruz. Hani dinlenmelik vaktimizi video, işte size içerik çıkartmaya yönelik e, eylemlerde bulunmak için harcıyoruz. Bunun için öncelikle özür dilerim. Umarım videoları da beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız eğer lütfen e, bize beğeni gönderin. E, abone olmayan kullanıcılarımız çok izliyor. E, lütfen abone olun bize destek olmak için, olmak için. Her gün iki video atıyoruz. E, umarım size layık oluyoruzdur. E, ben çok eğleniyorum. Sizin yaptığınız yorumlar bana gerçekten çok değerli, benim için çok değerli. Çünkü karşımda bir muhatap görebiliyorum. E, bu benim için gerçekten çok önemli ve hani yorum yapan insanlar benim için gerçekten çok özel oluyor. E, hatalarımı söylüyorsunuz, e, yapmam gereken şeyleri söylüyorsunuz veya tebrik ediyorsunuz, beni izlediğiniz için mutlu olduğunuzu söylüyorsunuz. Bunlar gerçekten bizim için çok değerli arkadaşlar. Böyle yorumları lütfen esirgemeyin. Ee, abone olmak da bedava, yorum yapmak da bedava. Her türlü yorumu yapabilirsiniz, eleştiri yapabilirsiniz. Ee, biz her şeyi kucaklarız. Yeter ki sizden bir etkileşim alalım. Ee, şimdi ufaktan videoya geçelim isterseniz. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, e, bu ara bir etkinlik mevcut. on birine kadar bütün şampiyonlar bedava. Onun için e, elimden geldiğince size e, ormancı özellikle tabii ki bütün bu açık olan suikastçileri oynamak istiyorum. Umarım güzel videolar çıkar. E, güzel maçlar izleriz. Paine kalırsa, Paine diye bir karakter var biliyorsunuz. O kalırsa eğer e, onu oynamak istiyorum. İnşallah kalır. Biraz videosunu izledim. Az çok bilgi sahibiyim. Bakalım neler yapacağız. Bu arada arkadaşlar videolarım e, gameplay üzerine. Eğitici videolar çekmemi istiyor musunuz bilmiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Ben de sizle öğreniyorum. Yani Strike of Kings'ti sanırım. İlk o zamanlar oynamıştım. Sonra bıraktım. Oyunun hakkında pek bir bilgim yok. Oynaya oynaya. Ben de sizinle öğreniyorum oyunu. Siz bana yardımcı oluyorsunuz falan. Hani umarım memnunsunuzdur bu gameplay videolarından. Öncelikle orman oynayacağımızı belirtelim. Ee, Başa tutturmayacağım ki. Heh.
I just had another amazing idea!
Hemen belirtelim. Only leave me please diyelim. İnşallah bırakır. Güzel bir video çıkartırım size. Kibarca rica ettik. İnşallah salar. Salmadı. İnşallah güzel bir video çıkartırız arkadaşlar. Zor gibi gözüküyor. Çünkü bu ara gerçekten çok kanser bir kitle geliyor bana. O da ilk oynuyor herhalde. İnsan gibi rica ettik. Yemedi. Ya yalnız bunlar karşıya da gelmiyor. Hani ee, hep bana geliyor. Hani ben karşıya hep bakıyorum. Herkes alması gerekti. Yani herkes bir e, lane'e almış falan. Ama benim takımımda olmuyor ya. Hani enteresan yani. Bakalım güzel bir maç çıkartabileceğiz mi size? Öğrendiğim kadarıyla arkadaşlar e, sürekli bir gank halinde olmamız lazım. Ormanı temizleyip gank, orman temizleyip gank şeklinde. Bize mana gerekmiyor ama Fenik'e gerekiyor. Bizim çünkü öfke barımız var biliyorsunuz. Ultimizi kaçmaya yönelik diye bir video gördüm. Genelde onun için kullanın diyorlar. Aslında tek hani ganklerde tabii ki sıkıntı da yani toplu savaşlarda ama şeylerde ee, hani tek yakaladığınız zaman böyle ultiyle dolup ağız burun girmeli bir karakter çünkü çok vuruyor. Ya siz karakteri eminim benden daha iyi biliyorsunuzdur arkadaşlar. O yüzden size böyle vurmalı kırmalı bir oyun izleteceğim inşallah. Bu lane bana mı kaldı bu arada? Karşı tarafta da kimse yok. Lena geldi.
Good listeners are much more rare than good performers.
Is a bird.
Canımız az, vuramadık da. Karşı ormana gitti. Güzel bir şey yaptı. Ben de ona yardıma gidebilirim.
The audience here is top notch.
Şöyle kaçalım. Vurduk ve aldık. Böyle de kullanılır ulti ha. Ne diyorsunuz gençler? Bam. Bam şakalaka. Ama can doldurmuyor. O sıkıntı biraz.
Good listeners are much more rare.
Bu arada o cezayı kullandık orada ama yemedi galiba.
Free your soul.
Reis sal işte be ha. Bak salmıyorsun, ayıp ediyorsun yani gerçekten.
The audience here is top notch.
Onu da mı sen alacaksın? Bence bunu bana sal. Ya kardeşim almışsın işte karşı tarafınkini. Niye salmıyorsun? Ha? Allah razı olsun ya. Azıcık beyin yani, azıcık. Çok az. Birazcık beyin kullanabilirsek. Canım full değil.
Music is invigorating.
Kanka şuraya gelin. Görüyorsunuz. Bak burada adam. Yakaladık mı? Yok. Yakaladık yakaladık. Kaçma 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 kaçma. Helal. Helal oğlum. Şunu alalım. Kral.
I will never return to Loki.
Vuruyoruz. Ağızlarına vuruyoruz. Ağızlarına. Ha ne diyorsun? Öfke barı oğlum. Madem iki ormancıyız bari şey yapalım ya kral. Gel sen de bak, ölüyorum ha.
Audience here is top notch. Front row seat for this guest.
Şurada hop. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir sıçran falan varsa sıçtık. Yokmuş, güzel. Bir imana getirdi bizi orada ufak çaplı.
An ally has been defeated.
Canımızı dolduralım.
Invigorating, isn't it?
bir sıfır bir. Takım da güzel başladı. Hayret ediyorum. Hayret ediyorum. Vuruyorsun Phoenix'ciğim. Oğluşum yardıma geleceğim demiş. Ama uzadılar herhalde.
I have arrived!
Yürü lan.
Please, keep your mouth shut!
Ah be. Basamadık.
Yakalandık. Çok oynadık orada. <laughs> Çok oynadık. Mina mıydı o karakterin de? Aynen. Ona ona sıkıntı verdik. E biz kule almamışız ve ilk kulemiz gidiyor önde olmamıza rağmen. Ne diyorsunuz? Herkes ormancı herhalde. Benim Amili videomdan sonra mı yoksa? İzleyin. Amili ormanda. Amili. Şunu alalım. Sen bana onu bıraktığın için ben de sana onu bırakacağım kardeş. Amili'ye gidiyorum. Uf, Amili öldü. Amili'ye herhalde yetişemeyeceğiz. Ay. Güm. Vur be oğlum. Uzadım. Güzel uzadık. Biraz çok agresif. Canı çok gidiyor ama ya karakterin. Ne diyorsunuz?
Much more rare than good performers.
Haritada bir üstünlüğümüz hakim ama kimse şu an kule odaklı oynamıyor. Gerek var mı? Onu da bilmiyorum. Çünkü öndeyiz. Şey yapacağız ya. Bir anda bam güm pataçat gireriz yani. Bizim orman tertemiz. Mis gibi. Ben şu yukarıya. Dalın abi. Karakterle dalamayız abi. Dal abi oraya. Ha. Of. Biraz sert vurdum galiba. Ha? Canı yandı onun. Basalım, geliyorum oraya oğlum. Hop güm. Sen öl kanka, öl. Sen de öldün. Öldün, çık. Helal. beş bir dört fena değil, fena değil. Easy easy boy. Onu sen al kral. Bir parti daha sanki. Omen geldi. Bir parti daha döver miyiz? Dövemeyiz. Ay orası çok karışık. Orası çok karışık. Çık oradan.
Uzayamadık be. Uzayamadık. Adamı dedik kurtaralım. Kendimiz de gittik. Böyle fedakarlıklar yapıyorum bazen. Kahraman olasım geliyor. Fennec de o sırada kasılmaya devam ediyor. Biz armut gibi. En az altın bize. <laughs> Bakalım Fenik'ten iyi skorumuz ama. Fenik yakalanma oğlum. Natalya çok kötü oynuyor.
Isn't it amazing to be reborn?
Ben oynamam gerektiği gibi oynuyorum sanki ha. Kızlar ne diyorsunuz?
Onslaught.
Bir dal. Dal ona dal dal dal.
An ally has been defeated.
Daldın oğlum.
The flesh is a burden.
You have defeated an enemy.
Mokokos. Omen. Öfke barımda olmuyor Omen.
Good listeners are much more rare than good performers.
Ufaktan oynuyor muyum kızlar? Ne diyorsunuz? Öfke barım da olmalı şu an.
Music is invigorating, isn't it?
Kaçmasaydın be kral. O ne? Tulen mi? Tanımıyorum ki. Geldim ona. Biraz çaldım. Oğlum Fenik üç level önde lan. Aferin oğlum. Kes orman canavarlarını kes. Aferin.
Objection overruled.
Bebeklerim benim. Ama oyunu bitirelim. Oyun uzarsa sıkıntı olabilir bize.
Please,
Abi yetenek gücü inanılmaz ya Çar'ın. Çok güzel vurmuyor mu? Sana geliyorum. Geliyorum oraya. Gelmiştim halbuki. Dal. Dal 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 dal.
free your soul.
Ulan iyi topukladı. Alırız bunu, alırız. Oyna. E, öyle artık. Ya kuleye öldüm be. Cana bak. Kötü oynadık ya. Orada kötü oynadık. Ultiyi niye öyle attı ya? Değişik attık orada. Omen de ne kaşındın be kardeşim. Kanka ben o kadar bilmiyorum. Ben çok kaldım galiba kule altında. Seni orada yakalar gibi ya. Birazcık oyun bilgisi varsa ama yok. Birazcık olsa yok.
Ben çok biliyorum ya. Aslanım benim. Ye bütün ormanı ye, aferin.
Isn't it amazing to be reborn?
Çok öldüm ha. Yeter, daha ölmeyeceğim. Garanti oynayacağım. Avcıya geliyorum. I am coming to avcı. Ben gidene kadar mı? Yok. Bir tane vurduk. Şunu alır mıyız? Şunu alalım.
Enemy has been defeated.
Şuradan uzadım. Evet. Of. Aman.
Flesh is a
Double kill.
Aman reis. Gel böyle. Koruyayım ben seni. Aa, yakalandım. Güm.
An defeated.
Helal. Helal. Nasıl hayatta kaldım bilmiyorum. Seni alır mıyım? Ya şu kule neden vuruyorsun? Ölmeyecektim ben ya. Bu fantezi yapıyorum ha. Vallahi boş fanteziler yapıyorum bazen. Hasarıma güveniyorum ama kasmadım. Neden güveniyorum bilmiyorum. Ama şey oyun hani karakteri oynuyoruz herhalde gençler. Temel olarak böyle. Biraz da takımıma güveniyorum şu an. Takım gerçekten güzel oldu. Güzel oynuyorlar yani çocuklar.
An enemy has been defeated.
O yüzden biraz e, troll yapıyorum yani.
Destroyed a tower.
Hop güm. Öldü, güzel. Adam on beş oldu.
Onslaught.
Amazing to be reborn.
Ace gelmedi. Her şeyi aldık. Harika abi.
Free your soul.
Patates ettik ha. Ne diyorsunuz?
Objection overruled.
Ultimate. An ally has been defeated.
Biraz orman verelim. Biraz da biz kasılalım.
The audience here is top notch.
Kanka senin manaya da ihtiyacın yok ama keşke bana verseydin. Yok mu kimse? Şurayı açıyorum.
The flesh is a
Your team has destroyed a tower.
Seriden açtık. Güzel oldu.
I will never return to Lokai.
Onslaught.
Hemen şu maviye gidelim. Gidemedim. Gidiyorum.
Free your soul.
Bana geliyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelmedi. Yine Allah'ımıza sığındık. Oo. Niye öyle oldu ya? Sen kanka bunu alamadın mı hala ya? Bir saattir uğraşıyorsun.
Front row seat for this guest.
Aa. Gelip tek atmak mı?
Free your soul.
<laughs> Natalia'yı tekler miyiz?
The flesh is a burden.
Ben Natalia'yı teklerim. Ama tek değil.
Music is invigorating. Isn't it? Applause, please!
Ya abi bir teklememe izin vermediniz ama. Lütfen.
Your team has destroyed a tower.
Bana doğru mu geliyor? Hala geleceğim mi? Ben vuramıyorum ha şu an.
The flesh is a burden.
Natalia'yı da teklersin be kardeşim.
I will never return to Rome.
Geri kaldık ya. Fennik yedi. Ben de, ben de biraz yiyeyim abi. Fennik yedi şimdi olmuşları topluyor.
Has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Fennik kaldı. Geliyorum.
Music is invigorating, isn't it?
Oraya girilmez. Oraya girilmez. Cana bak. Şurada bir bekliyorum. Bir tur.
I can't believe I'm the teacher now.
Bu kuleyi vermem sana. Ya da vereyim. Burayı tek tutamam. Teklerler beni.
Objection overruled.
Your team has destroyed a tower.
Free your soul.
An ally has been defeated. Tower has been destroyed. You have been defeated.
Onu aldık. Ay, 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 konuşamadım. <laughs> Ayıkladık orada ama. Çok öldük be kral. Gerçi herkes benim kadar ölmüş. Ama Raz benden daha iyi oynamış. Yani daha çok skor almış. Ama onun karakter daha yatkın o olaya. Daha savaşçı gibi oynuyor çünkü Raz. Uf.
An enemy has been defeated.
Hasara bak. Bir de Raz oynamadık mı? Raz'ı öğrenmem lazım ama Raz'ı zor biraz. Raz'ın can çalması peki?
An ally has been defeated.
Oraya oynadık abi. Saldır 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 saldır.
Onu ben alayım kanka. Sen çok kastın. Güm.
An enemy has been defeated.
Geldim oraya. Geldim oraya.
Your team has destroyed a tower.
Hop, onu da ayıkladık. Bir tane daha var.
An enemy has been defeated.
Asist oldu. Aç ultini bacım. Açtı oraya. Of.
You have defeated an enemy.
Of. Lan! Öl artık. Ölmedim ama.
An enemy has been defeated.
Yine asist geldi. Anasını satayım be. Oo, bütün kuleler de açılmış. Nice. Nice. Abi kule niye bana vurdu ya? <laughs> Güzel. Bir anda canımı gördünüz mü? <laughs> İnanılmaz ya. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Hoşuma gitti benim.
Who do you think I am?
Eğer beğendiyseniz arkadaşlar lütfen like atın. on beş on bir oynadık arkadaşlar. Herhalde hasarım çok yoktur aynen. Çünkü genelde çaldım. <laughs> Genelde çaldık kral. Ama, ama karakter de böyle hani e, full teke tek de alamazsın abi. Kimi izlersen izle. Biz de izledik de geldik biliyor musun? <laughs> Öpüyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen. Hoşçakalın.